Al gel. Getir. Getir kızım. Getir Max. Aferin benim kızıma. Gel. Buraya. Buraya Max. Gel. Gel. Gel Max. Hadi. Aport. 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 Gel. Aldı gel kızım. Aldı gel. Max aldı gel. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Aldı gel. Max al. Aport. Aport Max. Max aport. Aport kızım aferin. Aport. Aport. Aport benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aport kızım gel. Gel. Max gel. Gel Max. Max. Gel. Aport. Aport. Max gel. Aport. Aport. Hayır Max. Aport. Aferin. Aferin gel. Gel. Aferin. Aferin benim kızım. Aferin benim akıllı kızım. Aferin, aferin, aferin. Aferin benim akıllı kızım. Evet. Bir tane daha kınalı. Erkek bir horoz. Gördüğünüz üzere. Güzel bir horoz daha vurduk Max'le beraber.